Biz o kadar olumsuz şey duyduk ki çünkü nasıl olsa bizim olmayacak diye o kadar inanmışız ki. Çok daha sonra yaptırdım yani haberi çok geç aldık. Eşim hala inanmıyordu. Hani şey diyordu, e, acaba hani testlerde falan bir sorun olabilir mi? Bugün ancak kalp atışını duyunca aa dedi evet hani demek ki bizim bebeğimiz olacak.
Reyhan Hanım merhabalar. Doktor Ertan Cevizci, nasılsınız?
Çok iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Siz çok iyi olunca biz çok çok iyiyiz o zaman.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu sabah da gidip kalp atışlarını dinledim. Ben otuz beş yaşındayım. Eşim otuz yedi yaşında. Fakat sıfır on sekiz A M H değerine sahibim ben. Doktorların çoğu sıfır on sekiz A M H'ı görünce şey tepkisi veriyorlar. Yani çok zor. Hani doğal yoldan mümkün değile yakın. Ben tüp bebek denemeye başlayalım. Onda da hani nasip modundalar. Öyle oldukça insan daha çok depresif oluyor. Ben sizinle ilk telefonla konuşmamda ağlıyordum. Allah razı olsun hocam. Tavsiyeleriniz ve takviyelerinizi kullanmaya başladıktan sonra biz bir ayın içerisinde gebelik haberini aldık. Çok mutluyuz hocam. Nasip eden Allah, vesilesi siz oldunuz. Faydasını gördük. Allah razı olsun.
Çok
Denemeden bence kimse tüp bebeğe gitmesin yani.
Evet.
Umutlarını kaybetmesinler hocam.